Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Aktif Öğrenme Yayınlarından çıkan Aktif Matematik Problemler kitabını inceleyeceğiz. Bakalım içerisinde ne gibi sorular var. Öncesinde üniversite sınavında başarının otuz sırrı isimli kitabım çıktı arkadaşlar. Temin etmek isteyenler kitapyurdu nokta com internet adresinden temin edebilirler. Hasan Caner Deveci yazarlarsa ya da üniversite sınavında başarının otuz sırrı yazarlarsa sınavlarda başarınıza başarı katacak taktikler ve stratejiler kitabıma sahip olabilirler arkadaşlar. Kitabımızın içeriğinde gerçekten de plan program yapmaktan deneme analizi yapmaya, yapılamayan soruların çözüm taktiklerinden eksik kaynak kitapları belirlerken yapmanız gerekenlere, turlama tekniğinden kes yapıştır tekniğine, günlük programlardan haftalık programlara çeşitli örnekler mevcut arkadaşlar. Kitabımı kesinlikle her sınava hazırlanan öğrenciye tavsiye ederim. Geldik Aktif Matematik Problemler kitabına arkadaşlar. Kitabımızın video çözümlü olduğu söyleniyor. Sayı kesir, yaş, işçi, yüzde, karışım, hareket, grafik ve mantık problemleri barındırdığını söylüyor ki bu sayede kitabımız e, A L E S'e, K P S S'ye e, ve D G S'ye de hitap ediyor diyebiliriz. Mantık problemleri çünkü biliyorsunuz daha çok D G S'de ve A L E S'te karşımıza çıkıyor. Şimdi kitabımızın içeriğine bakalım. Ne kadar yeni nesil barındırıyor, ne kadar e, ileri seviye, ne kadar giriş seviye, ne kadar orta seviye, bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. En sona da Ö S Y M çıkmış sorular konulmuş. Bu da güzel bir özellik. Daha önce çıkmış sorular da bizim için belirleyicidir tabii ki de. Kitabımız örnek çözümlü bir kitapmış arkadaşlar. Öncelikle size nasıl e, çözeceğinizi anlatıyor ve sonrasında örneklerin benzerlerini soru olarak yanlarda soruyor. Yani e, tam olarak bir soru bankası değil, konu anlatımı da, yani konu anlatımı demeyelim de örnek çözüm de barındıran bir kitapmış arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Problemlere yeni başlayan arkadaşlarıma da bayağı faydası olacağını düşünüyorum. Ayrıca orta seviyeye de hitap ediyor. Şimdi sorulara baktığımızda çünkü zorluk düzeyi giriş seviye değil, orta seviye sorular var arkadaşlar şu an. Çünkü sayı kesir problemlerinde kolay seviyedeki sorular bunlar değil. Bunlar orta seviye sorular. Hatta bir iki tane ileri seviye soru da görüyorum arkadaşlar. Buralara geldiğimizde yeni nesle de hitap ettiğini görüyoruz. Ama hani yüzde olarak o buralar daha çok yeni nesilmiş. Evet, bakın buralar hep yeni nesil. Demek ki sonlara doğru son e, soruları, bakın buralarda hep yeni nesil. Son soruları genelde yeni nesil yapmaya çalışmışlar arkadaşlar. Bu iyi bir özellik. Yeni nesil çıkıyor çünkü biliyorsunuz sınavlarda artık T Y T'de özellikle. Ee, yeni nesil sorular da görürse öğrencilerimiz bayağı faydalanırlar. Kitaplarımızın soru kalitesi güzel. Yani bazı sorulara diğer kitaplarda rastlamadım. Hani kopya sorular olduğunu söyleyemem. Gerçekten de yeni orijinal sorular barındırıyor arkadaşlar. Bakın.
Yeni orijinal sorular barındırıyor. Siz de eminim zaten başka kitaplardan çözümler yapan arkadaşlarım varsa bazı soruların diğer kitaplarda hiç görmediğini belirtirler diye düşünüyorum. Yorumlar kısmında kitabımızla ilgili daha önce bu kitabı çözenler varsa veya aktif yayınlarından herhangi bir kitap çözen varsa yorumlar kısmında yayın eviyle ilgili görüşlerini de belirtebilirler arkadaşlar. Sayı kesir problemlerinde de bayağı yeni nesil var. Yeni nesil oranı yüzde yetmiş seksenlere çıktı arkadaşlar şu anda. Gerçekten de ve ileri seviye sorular da var aralarda. Evet, ileri seviye sorulara geldik. Hmm, demek ki sonlara doğru ileri seviye sorulara geçiyoruz. Bakın buralarda ileri seviye gerçekten. Yani ilk defa problem çözecek arkadaşlarımız için bu sayfalarda sıkıntılar yaşanabilir. Ee, bu kitabı orta ve ileri seviye olarak da söyleyebiliriz. Aslında üç seviyeye de hitap ediyor. Yani problemlerle ilgili sıkıntısı olan arkadaşım bu kitabı alırsa her seviyeden soru görme şansına sahip olacak arkadaşlar. Bakın nasıl başlıyoruz? Klasik başlıyoruz. Yaş problemleri klasik ve örnek çözümlü. Sonrasında klasik, örnek çözümlü ve ince ince yeni nesle geçiyoruz şu anda. Bakın grafik tarzı, tablo tarzı sorulara geldik. Buralarda klasik tarzda bir soru bölümü var. Cevaplı test bölümümüz var. Buralara geldiğimizde biraz daha yeni nesil var. Yaş problemlerinden konu testi üç adet. Çok fazla sayı kesir kadar konmamış tabii. Üniversite sınavında da sorulma oranı yaş problemlerinin daha düşük. Sayı kesir problemlerinden daha çok soru. Mesela geçen sene T Y T'de yanlış hatırlamıyorsam sayı kesirden herhalde üç mü dört müydü ne soru çıktı. Yaş problemlerinden bir tane var mıydı yok muydu hatırlamıyorum bile. İşçi problemleri önemli ama işçi problemlerinden her sene bir soru en az çıkıyor. Bazen, bazen iki soru, üç soru da çıktığı oluyor. Yeni nesil sorularımız var. Yeni nesil soruların örnek çözümlü olanlarından da koymuşlar. İşçi problemlerinden de arkadaşlar e, konu testi, iki adet konu testimiz var. Tabii ince bir kitap, yani şimdi çok fazla konu, yüz yetmiş altı sayfa bir problem kitabı. Yani piyasada bulunan problem kitaplarının neredeyse tamamıyla benzer kalınlığa sahip. Her kitap e, ortalama olarak her konudan bu şekilde üç beş tane test koyuyor arkadaşlar. Bunu çok da garipsemedim açıkçası. Yüzde problemlerine geldiğimizde buralarda şu anda çok yeni nesil yok. Klasik sorular var ama orta düzeye de hitap ediyor.
Buralarda yeni nesil sorularımız var. Yüzde ile ilgili yeni nesil sorular devam ediyor. Yeni nesil soru miktarı yüksek arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yani kitabın başında yeni nesil problemler yazmıyor ama ben kitabın başında yeni nesil yazıp da içinde yüzde on, yüzde yirmi yeni nesil olan kitaplar da gördüm. Yani yeni nesil yazıp öğrenciyi kandırmaya çalışanlar da var. Bunlar yeni nesil yazmamışlar ama içerisinde bol bol yeni nesil. Bakın tablet, telefon, üniversite, bu hangi sınavda çıkmıştı? Geçen sene bir sınavda çıkmıştı arkadaşlar. Yani tam da hatırlamıyorum. D G S miydi, Y K S miydi yoksa L G S miydi? Tam hatırlamıyorum ama tablet telefonlu bir soru çıkmıştı. iPhone'lu bir soruydu sanırım. Neyse şimdi reklam yapmayalım. Dokunmatik telefon diyelim. Karışım problemlerine geldik. Klasik sorularımız var. Önce konuyu öğretiyor arkadaşlar örnek çözümlü sorularla ama hani e, öyle çok da detaylı bir e, konu çalışması yok kitapta. Yani konu anlatımlı bir kitap diyemeyiz. Örnek çözümlü, yanında da soru bankası diyebiliriz. Karışım problemlerinden çok sık soru gelmiyor üniversite sınavında. üç tane konu testi de ondan koymuşlar üzülmesin diye. Hareket problemlerine geldik. Hareket problemleri de yine dolu dolu. Şöyle biraz hızlanacağım. Grafik problemlerine geldik. Yeni nesil dolu. Bakın hareket problemleri de yeni nesil dolu arkadaşlar. Yani atlıyorum ama sanmayın klasik sorular var. Hep yeni nesil. Bakın kendiniz görüyorsunuz zaten. Soruların düzeyleri de ileri düzey ha. Öyle şey değil. Orta düzey değil. İleri düzey sorular. Grafik problemlerine geldik. Çizgi grafiği, serpilme grafiği. Sayısal mantık kısmına gelelim. Mantık problemleri. Evet, sayısal mantık. Bakın burada evet üniversite sınavlarında D G S'de falan karşımıza sıkça çıkan mantık problemleri var arkadaşlar. Bu bölüm çoğu problem kitabında yok. Bunlar da var, gayet güzel. Evet, şu soru yine hatırlıyorum geçen senelerde Ö S Y M sormuştu. Hangi sınavda sordu hatırlamıyorum ama yine Ö S Y M'nin sınavlarından birinde vardı. Tabii o sınavlardaki sorulara benzer hazırlamaya çalışıyorlar. Yani çünkü Ö S Y M de çok öyle karakter değiştiren bir şey değil. Firma değil. Ne diyeyim, kurum değil. Ö S Y M sorusuymuş. Mesela bu da Ö S Y M sorusuymuş. Belirtmiş, çözmüş. Sonra benzerlerini de size sormuş. Sistemi güzel. Sistemi güzel. Çalışırken zorluk yaşamayacaksınız. Evet, bu şekilde arkadaşlar kitabımızın video çözümleri aktif çözüm uygulamasında var. Google Play ve App Store'da e, indirebilirsiniz. Apple App Store'da. E, kitabın fiyatları çeşitli İnternet sitelerinde farklılaşıyor. O yüzden artık onunla siz ilgileneceksiniz. Aktif problemler bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım incelememi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olup bu tarz videolardan istifade edebilirsiniz. Ayrıca yorum kısmına dediğim gibi bu kitabı daha önce kullanmış olan arkadaşlarım varsa yorum kısmına güzelce bu kitapla ilgili tecrübelerini yazarlarsa, pozitif veya negatif eleştirilerini yazarlarsa e, alacak olan arkadaşlarım için de bir fikir olacaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.